Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Ukrayna, Rus ordusu yirmi dokuz bin elli askerini, bin iki yüz seksen beş tankını kaybetti. Başkanlığın resmi internet sitesinde, Rus ordusunun yirmi dört Şubat, yirmi iki Mayıs döneminde verdiği kayıplara ilişkin yazılı açıklama yayınlandı. Rus ordusunun son yirmi dört saatte ölen iki yüz askerle birlikte bugüne kadar yirmi dokuz bin elli askerini kaybettiği belirtilen açıklamada, Ruslara ait iki yüz dört uçak, yüz yetmiş helikopter, bin iki yüz seksen beş tank, üç bin yüz kırk bir zırhlı araç, beş yüz doksan dokuz top, iki yüz bir roket atar ve doksan üç hava savunma sisteminin imha edildiği bilgisi yer aldı. Ayrıca, Rus güçlerine ait iki bin yüz doksan dört araç, on üç gemi ve hafif sürat teknesi ile dört yüz yetmiş insansız hava aracının da imha edildiğine dikkat çekilen açıklamada, Rusların fırlattığı yüz yedi seyir füzesinin de Ukrayna Hava Savunma Birliklerince vurulduğu ifade edildi. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yirmi beş Mart'ta yapılan açıklamada, Ukrayna'da bin üç yüz elli bir Rus askerinin öldüğü duyurulmuştu. Takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.